İçmiş sarhoşa benzer canım. Dağlar duman imiş, çayır çimen olur imiş. Ben yari görmesem halim yaman olur, halim yaman imiş. Vay vay. Ben yari görmesem halim yaman imiş, halim yaman.
Benim ablalarıma bak, Narin benziyor mu bak. Bugünlerde bilmiyorum ne olmuş bana.
Başka bir
Ben böyle şuralarım morarmış.
Ama sen Reynmen'in annesine çok aşırı benziyorsun.
Gözlerini Allah Allah.
Mehmet abi şu eşyaları bir
Ah yalan dünyada.
Mehmet abi. Şu eşyaları bu tarafa getirin.
Hangi eşyalar?
Niye? Şurada lazım olur şimdi.
Ne demiştin ismine?
Yani bilmiyorum ben mümkün değil gibi bir şey çünkü sürekli karşına çıkıyor çok.
Kız senin de değil mi abla? Sana benziyor, ben biliyorum. Ben biliyorum ben.
Burada var ya sen.
Ya çıkmıyor ki internet.
İnternet çekmiyor burada.
Ha, burada var.
Tuğçe seninki çekmiyor mu?
Şurada çekiyor ya arabaların orada.
Kardeşim.
Enes şu Kırşehir'den bir neydi o Neşet'ten bir söyle bakayım. Abdal işi olsun bakayım.
Hep ben ağladım.
He.
Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni ömrümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Gösterdim mi sana?
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Allah helal olsun Mehmet. Vallahi helal olsun. Bravo sana.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada,
Vallahi.
Başına söylesin.
yalandan yüzüme gülen dünyada.
Bravo Mehmet. Helal olsun vallahi. Süperdi vallahi.
Ah şey insan var ya.
O bulaşık mı?
Çekmiyor.
Ya.
Çamaşır suyuna
Karıştırdık mı hepsini? Önce maviye dönüp açıyoruz bak.
Dur WhatsApp çeksek şunlar ya. Bak böyle. Çekmiyor. Açacağım göstereceğim ya.
Hatta önceden kapalıydı değil mi?
Evet.
Tamam.
Dört ay falan oldu.
Daha yakınlarda karşıma çıktı çünkü.
Ama bu yani şöyle sosyal medyada böyle bir atım var Haydar Bey. Beş yıldır bu
Avcılar elinden yaralı mısın? Avcılar elinde yaralı ceylan, yaralı yaralı,
Bir şey olmaz.
Şimdi
yaralı ceylan.
Çekmiyor.
Ah ulan ah!
Niye çekmiyor? Allah burana koyduysa. Ne istiyorsun?
Şimdi geç.
Dur ama çekmiyor ki.
Çek bir şey sözleri çıksa.
Görüntülü arayayım.
Haydi Mehmet, devamı yok mu?
Abi tam kıtayı bilmiyorum. Tam şeyini bilsem onu nefessiz söylerim.
Ha,
Hiç nefessiz böyle vallahi.
ama güzel söylüyor. O, o şey güzeldi.
He, he, gör ya.
Sesin gür. Haydar abi onu çekip durma.
He?
Ayda iki yüz elli miyim alırsa bu selam verirse. <laughs> Korkuyor sen ha.
Orayı doğru söylüyor. He, kaybederim diye.
<laughs> Bırakır gider diyor vallahi. Bacanak bacanak tanımam artık.
Yok canım.
Çekmiyor. Nereden tanışıyor diyeceksin ha?
Götürün şu arabayı.
Ay, açılmıyor ki ben.
Hangi türküye doğru diyor ya? Neşet Ertaş'ın.
Şey girişi neydi onu biliyor musun sözleri?
Hep ben mi ağladım?
Ya ağladım.
Hep ben mi güldüm?
Elim yandı.
Ben de gülemedim. Yalan dünyada. Hep ben mi ağladım? Hep ben mi yandım?
Onlar söylüyor ya, karışmıyor.
Ben de gülemedim.
Müziğe ayak uydurun artık.
Yalan dünyada. Sen beni ömrünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Ya
Hep ben mi ağladım?
Yalan dünyaya girin.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Söylemiyor, ben söyleyeyim.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Bak ben ona
Var ol.
Narin.
Aferin vallahi. Bravo Mehmet. Bundan iyisi can sağlığı.
Vallahi ne çok güzel bir yere gelmişiz.
Çekmiyor ya.
He yani buradan çekmiyor. Burada çekmiyormuş
Çekmiyor abi. Biz canlı yayın yaptık gerekene.
Sözleri. He.
Şuraya kadar çekti, ondan sonra tamam.
Saz çalıp söylüyorlar.
Çukur bura.
He?
He, bura bak.
Yukarıda olsaydı bak o antenler vardı, o antenleri çekseydi.
iki bin yüz on sekiz iki bin yüz on sekiz rakamlı orası. Burada bin yedi yüz falan. bin yedi yüz, bin sekiz yüz.
O antenler çekseydi, o antenleri görseydi çekerdi.
He.
Ona vereceğiz zaten.
O, o tarafa düşüyor he.
Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Bir dakika bunu şey geçme bunu bir dakika ben bu açıldı bir dakika sanki internet. Neredesin sen değil mi? Sanki internet geldi gene gitti. Tamam bir dakika. Girişi neydi bunun? Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilli, güler yüzlü ve ceylan gözlü. Gönlüm hep seni arıyor.
Se, gönlüm hep seni arıyor.
Neredesin?
Neredesin sen? Neredesin?
Bir ses ver bakayım Enes. Bir seslense bir ton da sen çık Enes.
Ben ağladım değil mi?
Tekrar aynı söyle.
Evet.
Hadi Enes bir ton da sen at bakayım.
Ben mi ağladım? Ben mi ağladım?
Hayar abi nerede? Aman hayal
Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni ömrünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere ziyan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Ne oldu la yine ah yalan diyor'ya geçtik.
Hepinize çok selamlar.
Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman gideceğiz? Kaldıran inkarları.
Musa.